Hepinize selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dostlar Çinli e-sporcuların destesiyle oynayacağız. Maçlara geçmeden like atıp abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen başlayalım. Ve başladık. Hadi bakalım. Bol şans diyelim. Çete yattık. Çok güzel. Çete iki taraflı da olması çok hoş oldu. Bir silahşör. Üstüne mega şövalye atabilirim. Tam çok güzel. Onun için tamam bir şey kullanamayacağız. Şöyle sağ taraftan duvar yıkıcılar güzel olacak. Rakibin iksiri bitmiş olabilir. Evet, iksiri bitmiş. Oraya bir çarpma yeterli olacaktır. Çok güzel. Yani bu deste iş yapabilir. Bayağı da güzele benziyor. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın yani. 1K aboneye çok az bir sayımız kaldı. Desteklerseniz çok minnettar olurum. Tamam, şu anda çok güzel bir şekilde. Tamam, çok iyi. Fena sayılmaz. Madenci attım. Madenci odaklansın. Bu fena sayılmaz. Yani iyi de denebilir. Ama kötü de değildir. Tamam, çok iyi. Silahşörümü çıkartmayacağım. Oraya bir çarpma. Oraya bir çete. Aslında belki diyor olabilirsiniz. Yani silahşörünü neden çıkartmadın falan diye diyor olabilirsiniz. Doğru söylüyorsunuz ama sağlık olsun. Yarasalar onları baş eder. Bir madenci güzel iş yapacak ve duvar yıkıcılar çok iyi olur. Valkür de atsa daha da kurtaramaz orayı. Şöyle bir çete. Çok güzel. Sağ tarafa doğru bir haydut. Şöyle bir yarasalar. Oraya bir çarpma. Oraya bir üstüne mega şövalye. Şöyle madenci. Çok güzel. İyi ilerliyoruz. Çete.
Şöyle bir tekrardan her türlü şeyleri basalım üstüne. Haydut. Çok güzel. Ve dilerseniz sonraki maçımıza geçelim dostlar. Dostlar sonraki destemiz ise havanlı zehirli mezarlık destesi. Bakalım rakibe karşı ne yapabileceğiz. Şöyle bir şok birliği. Hemen basabilirim havanımı ama basmayacağım. Biraz bekleyelim. Şöyle bir şövalye. Fena sayılmaz. Orada şövalyeyi yem etmiş gibi olduk ama sağlık olsun diyelim. İskeletler güzel. Şöyle bir havan. Tamam. Rakip ne oynadı hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam. Gayet güzel bir şekilde kulesine vuruyoruz rakibin. Tamam, çok iyi. Şöyle bir barbar varili. Bayağı iyi. Rakibin kulesini aldık neredeyse zaten. Bayağı da iyi. Vurduk kulesine. Rakibin iksirinin bitmesi böyle bir şey. İksir biterse naneyi yersin gibi bir şey oluyor bu Clash Royale'de. Tamam, oradan güzel bir şekilde hallettiler. Ona iksir kullanmama gerek yok. Direkt havanı kurabilirim. Evet, hadi bakalım. Bu biraz saçma. Ben de biliyorum, evet saçma. Yani rakibe karşı saçma mıdır bilmiyorum ama yani şahsen çok saçma. Biraz bekleyelim bakalım. Tam o onu atlasın. Hayır. Ama böyle olmaz ya. Cidden elimden kaçtı bu arada. O zehir işe yarasaydı bari çok çok mutlu olurdum en azından. Yani boşuna yaptığımız bir şey için şu an kötü kötü duruma düşmüş gibi olduk.
Mezarlığı basmayacağım. Tamam, oradan bir tane de olsa vurdu. Şöyle bir şok birliği. Gayet güzel. Barbar valili. Bir zehir. Mezarlık diyordum. Şöyle bir mezarlığı da basalım artık. Oyunu bitirme vakti. Gayet güzel. Dilerseniz son maçımıza geçelim dostlar. Hazır vermeden. Dostlar sonraki maçımızdayız. Şöyle bol şans diyelim hepimize. Bakalım rakibi karşı ne yapabileceğiz. Onu attığı için Anka ile başlamak istiyorum. Biliyorum büyülü okçu da kullanabilirdim ama onu koruyacağım tabii ki de diyecektim ki. Eyvah. Şöyle bir alev. Yani fena sayılmaz şu anda. Bir de oduncu. Fena sayılmaz şu anda atağımız. Oraya bir çarpma atacağım. Çok güzel. Bayağı da iyi ilerliyoruz. Oradan Anka çok iyi iş çıkardı. Tekrar doğacak. Ve alacak o kuleyi. <laughs> Oradan o sayıyı görmediniz. Duymadınız, bilmiyorsunuz. Çok iyi. Tamam. Yani fena sayılmaz. Rakibin de kulesini almamız güzel oldu. Yani bu deste değişik olabilir ama rakiplere karşı çok fazla fark yaratabilir. Arkadan koç binicisi. Önüne bir de oduncu. Havaya karşı çok fazla güçlü değil savunmamız. Yani rakip şu anda, rakiple neredeyse kule takasına girdik gibi. Şöyle bir anka kuşu. Hadi bakalım. Tamam. Çok güzel. Şöyle bir çarpma. Oraya bir goblinler. Goblinlere vursun. Tekrar doğusunu. Çok iyi. Tamam. Oraya bir oduncu. Oduncu vursun onlara. Şöyle bir koç binicisi. Keşiş. Özellik basalım.
Hocam çok iyi. Goblinleri de attım. Yenebilecek miyiz? Şöyle bir çarpma. Çok iyi. Ve bayağı iyiyiz be. Yani fena sayılmaz. Şu anda bu arada 8. 9. dakikadaymışız. Evet. Bu arada yan hesabımdaydım yani. Yan hesabıma giremiyorum. Yani etkinlik falan olduğu için ondan dolayı giremiyoruz. Dostlar, umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir abone için desteklerseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.